Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir dolar T L, gram altın, ons altın ve değerlendirmesiyle beraberiz. Genel olarak piyasalara bakacağız. Dolar T L'de önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Ons altın düşmeye devam edecek mi ve tabii ki gram altını da etkileyecek mi? Bunların hepsini tek tek değerlendireceğiz arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak için lütfen videomu beğenirseniz ve abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, Dolar T L'de ufak ufak yükseliş devam ediyor. Şu anda yirmi yedi lira otuz bir kuruş civarında. Daha önce de söylediğim gibi özellikle yabancı sermayenin girişinin olmadığını fakat rezerv biriktirmek için dolarda sabit tutmak için çok fazla gayret sarf edilmediği günlerden geçiyoruz ki rezervlerde bir artış olsun diye ya müdahaleler tamamen kesildi ya da sınırlı miktarda müdahale yapılıyor. Bu ne zamana kadar devam edecek? Yabancı sermaye girişine kadar devam edecek arkadaşlar. yirmi sekizli seviyelerin gelmesi çok yakın. Yıl sonunda biliyorsunuz orta vadeli programda da zaten otuz gibi bir beklenti vardı. Yani her ay bir lira artış olsa dolar T L kurunda otuz lira gibi bir seviyeyle yılı kapatacak diye düşünüyoruz. Eğer ki çok ekstrem bir durum olmazsa. Bank of America'da bir tahmin yapmış. Onun tahmini de aynı orta vadeli programdaki gibi e, yılın son çeyreğinde, yani iki bin yirmi üç yılı kapanışı için onlar da otuz T L öngörmüşler dolar T L kurunda. Buradan gram altına bakacak olursak tabii ki ons altına bağlı olarak e, dolar T L kurunun da ufak ufak yukarı gitmesine rağmen ons altın gram altını baskılamaya devam ediyor. Şu anda bin altı yüz kırk yedi T L civarında, bugün de yaklaşık yüzde bir gibi bir düşüş kaydetti gram altın. Bunun nedeni ons altındaki gerileme. Peki ons altın niçin geriliyor? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde dolar endeksi yüz altıların üzerinde yüz yedilere dayanmış durumda. on yıllık tahviller de dört nokta altmış iki. Arkadaşlar bu çok tehlikeli seviyeler bunlar. Piyasaları gerçekten etkiliyor. Özellikle bankacılık sektörünü sıkıntıya sokacak bir gelişme. Bunda hem şahin konuşmaları Fed'in hem Fed yöneticilerinin etkili olduğu gibi aynı zamanda Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde bir borç tavanı anlaşması yapılması gerekiyor. Eğer bir anlaşmaya varılmazsa muhalefetle birlikte hükümet kapanacak. E, geçtiğimiz yıllarda da hep aynısı oluyor fakat hiçbir zaman hükümetin e, kapandığını görmedik. İşte yeni bir ek bütçeyle bir anlaşma sağlanıyor ve hükümet kapanmadan e, yoluna devam ediyor. Fakat bu tür durumlar kredi derecelendirme kuruluşları e, tarafından pek hoş karşılanmıyor. Amerika'nın her ne kadar hoşuna gitmese de kredi notunda düşüşler yaşanabiliyor. Şimdi bir neden de bu on yıllıkların ve dolar endeksinin yükselmesi buna bağlanabilir. Cuma günü büyük ihtimalle anlaşma sağlandıktan sonra bir ölçüde ons altında, Amerikan borsalarında ve kripto paralarda bir yükseliş görülebilir. Artık e, piyasa olarak bunun beklentisi içine girilmiş olduğunu düşünüyorum arkadaşlar Cuma gününü. Bu yüzden ben de bekliyorum. Piyasaların düzelmesi özellikle ons altının yükselmesi açısından önemli olacak. Gram altında yükselişleri ons altına bağlamıştık. Orada da şu anda kritik seviyelerde bir ons altın görüyoruz. bin dokuz yüz seviyesinin üzerine çıkmadıkça yükselişlerin başladığını düşünemeyiz. bin dokuz yüz seviyesinin üzerinde de ilkin bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesini, daha sonrasında da bin dokuz yüz kırk dolar seviyesini takip edeceğiz. Fakat bu borç tavanı anlaşması sağlandıktan sonra e, bu on yıllıkların gelmiş olduğu seviye, faiz seviyesi alım için uygun karşılanacağı düşünülürse piyasalarda veya bu dört nokta altının daha üzerinde bir seviyeye gelirse Cuma gününe kadar ve bunu da yeterli görürse piyasadaki oyuncular on yıllıklarda e, seri bir şekilde düşüş görebileceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda dolar endeksinde de düşüşleri göreceğiz. Bu da tabii ki gram altının yükselişi için bir zemin hazırlamış olacak ve bu haftada ons altın gram altın için böyle geçecek diye düşünüyorum. Cuma gününden sonra belki cuma akşamı hafta sonu bu konuyla ilgili daha detaylı yorumlar yapabilme fırsatımız olacak. Sayın Mehmet Şimşek'in bugün Financial Times'a bir demeci vardı arkadaşlar. Burada işte yine rasyonel politikalardan ortodoks zeminde hareket edile, etmeye kadar artık yabancı tarafından güven ortamının oluştuğu şeklinde konuşmalar gördük Sayın Mehmet Şimşek'ten. Burada yine her zamanki vurgusunu yaptı. Sayın Cumhurbaşkanımızın da desteğiyle e, diye. Burada anladığım kadarıyla e, şöyle bir soru işareti var. Sayın Mehmet Şimşek'e büyük ihtimalle her yabancı kuruluşlarla yaptığı toplantıda şu soruluyor. Yani çok açıkça bize açıklanmış olmasa da ben Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarından, verdiği cevaplardan şunu anlıyorum ki bu İstanbul toplantısındaki bekle gör cevabından, New York'ta da her şey olumlu geçti, biraz beklememiz lazım, sabır açıklamalarından anladığım şu. Bugün de bunu bir kez daha anladım. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın da destekleriyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın da onayıyla sözcükleri hep yabancı yatırımcı şöyle demiş: biz bu ekonomik kadronun, bu yapılan güzel şeylerin devamının olacağından şüpheliyiz. Biz sizin e, bu görevde uzun süre kalacağınızdan şüpheliyiz. Buna nasıl güvenebiliriz? Nasıl inanabiliriz? Daha önceden belli bir tecrübelerimiz var. Daha önce Merkez bankaları e, başkanları değişti. Merkez Bankası başkanları değişti. İşte bir gecede insanlar görevlerinden alınıyorlar. Biz size nasıl inanacağız? Nasıl e, paramızı getireceğiz? Zaten para biliyorsunuz arkadaşlar. E, aslanın ağzında. Faizler yükselmiş. Herkes zaten her ülke ülkesinde, herkes ülkesinde kendi derdine düşmüş durumda. Parasının değerini koruma çabasında. Enflasyon almış başını gitmiş, yapışkan hale gelmiş. Ekonomik durgunluk, resesyon tehlikesi hem Avrupa'da hem Amerika'da, Çin'deki biliyorsunuz ekonomik sıkıntılar hepsi hepsi bir arada. Bütün dünya fokur fokur kaynarken işte biz para bulmaya çalışıyoruz ve Sayın Mehmet Şimşek gerçekten e, Sayın Gaye Erkan da çok doğru yoldalar ve ben inanıyorum ki sermaye getirmek için çırpınıyorlar ama insanların karşısına işte böyle bir e, sorular zinciriyle çıkıyorlar. İşte siz kalıcı mısınız, değil misiniz? Sayın Cumhurbaşkanınızın işte bu yaptıklarınızdan onayı var mı? Birebir desteği var mı diye Sayın Mehmet Şimşek de üstüne basa basa hep bunları anlatıyor ya da anlatmak zorunda kalıyor diyelim. E bir sermaye gelecek belki ama Sayın Mehmet Şimşek bugün de yine sabır dedi. Yani yine sabır. Yani e, yapacak başka bir şey yok. Sabredeceğiz. Fakat dolar T L kuru buna ne zamana kadar dayanacak? E, dolar T L kuru serbest bırakılması gerekiyor. Yabancı sermaye girmesi için faizlerin yükseltilmesi gerekiyor. Yabancı sermaye girmesi için. Fakat dolar T L kurunun yükseltilmesi de e, kur korumalı mevduattaki yükü arttırıyor. yüz yirmi milyar dolar e, bir yük var kur korumalı mevduatta. bir lira artan bir dolarda yüz yirmi milyar T L yük geliyor bütçeye, Merkez Bankası'na. O kadar para basmak demek. Yani sıkıntı gerçekten çok büyük. Sadece bizim için de değil, dünya için çok büyük sıkıntılar var. Petrol fiyatları doksan dört doların üzerine çıktı. Şu anda doksan dört nokta yirmi dört Brent petrolün varili. Bunlar hep enflasyonu tetikleyecek unsurlar. Dünyada enflasyonu yapışkan hale getirecek en büyük unsurlardan bir tanesi petrol fiyatları, doğalgaz fiyatları. Çünkü kış geliyor, enerji maliyetleri arttığı için enerji tüketimi de artacağından dolayı globalde büyük bir sıkıntı söz konusu diyelim ve bugünkü videomuzu da burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Karlı mutlu günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.